Fiilde çatı konusu iki temel başlığa ayrılacak. İlk başlık özne yüklem ilişkisi ve buna göre fiilleri işlemiş olacağız. Daha sonrasındaki başlığımız nesne yüklem ilişkisi, yine ona göre de fiilleri ele alacağız. Arkadaşlar fiiller diyoruz. Neden? Çünkü yüklemlerimiz fiil olacaktır. Yüklemler fiil olmazsa çatı konusuna hiç girmiyoruz. Örneğin isimlerden oluşmuş bir yüklem varsa o zaman bizim burayla işimiz yok. Çatı aramamıza gerek yoktur. Lütfen isimlerde çatı aramayalım. Yüklemin ne olması gerekir? Yüklemin bir fiil olması gerekir. Etken ve edilgen fiillerden başlayacağız. Daha sonrasında dönüşlü ve işteşi işleyelim. Etken, edilgen. Burası önemlidir. Özne yüklem ilişkisinde en çok soru bu ikisine gelecektir. Temel farkımız şu. Gerçek özne varsa etken, sözde özne varsa edilgen. İsterseniz detay yapalım arkadaşlar. Öncelikle öznenin sorusu neydi? Öznenin sorusu ne bir de kimdi? Bunu bir hatırlamış olalım. Yükleme geleceğiz. Yüklemimizi göreceğiz. Daha sonra öznemize geleceğiz. Öznemizin türüne bakıp etken mi edilgen mi hemen öğrenmiş olacağız. Bakıyoruz. Başladık yüklem. Yüklemimizi gördük. Tamam. Sonra başlayan kim? Hepimiz. Öznemizi de gördük. Peki öznemiz gerçek midir? Gerçekse nasıl anlayacağız? O da şu. Yüklemdeki işi yapan belli midir? Evet. Başladık yüklem. Başlayan kim? Hepimiz. O zaman bellidir. Belli ise öznemiz gerçek öznedir. Edilgenden cümle verip tekrar edeceğiz. Sınavlar aynı anda başlatıldı. Başlatıldı nedir? Yüklem. Tamam, yüklemimizi gördük. Sonra ne yapacağız? Özneye gideceğiz. Başlatılan ne? Sınavlar. Sınavlar ne oldu? Özne oldu. Peki sözde özne olduğunu nasıl anlayacağız? Diyeceğiz ki başlatıldı ne? Sınavlar. Sınavlar kendi kendini başlatmaz. O zaman işi yapan belli değildir. Tekrar söylüyoruz. Yükleme gittik. Öznemizi göreceğiz. Yüklemde başlama işini yapan bellidir. Belli ise öznemiz gerçektir. Gerçekse etken. Yükleme geldik. Başlatıldı. Başlatıldı. Kim başlattı sınavı? Belli değildir. Belli değilse sözde öznedir. Sözde özne yani edilgen. Tekrar diğer bir ipucuya geçip devam edelim, pekiştirelim. Sevgili arkadaşlar, edilgenin başka ipuçları vardır. Yüklemlerde L, N çatı ekleri olur. Yüklemlerde L, N çatı ekleri olur. Bakın başlatıldı L, çıkarıldı L, bulundu N çatı eklerini gördük.
Son bir şey, başkası tarafından yapılma anlamını verir edilgen çatılı fiiller. Güzel bir şekilde farklarına değinip hızlı bir şekilde öğrenmeye çalıştık. Sizler de şöyle yapacaksınız. Çıkarıyordu yüklem. Çıkaran kim? Çocuklar. Çocuklar gerçek öznedir. Çıkarma işini yapmıştır. Yapan bellidir. Etken fiil diyeceksiniz. Ya da bulundu yüklem. Bulunan ne? Kediler. Zavallı kediler. Zavallı kediler kendi kendini bulmaz. İşi yapan belli değildir. O zaman sözde özne yani edilgen. Bu şekilde kendi kendinize hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. İşlemleriniz kolaydır. Edilgen fiilde uyarımız var. Şöyle diyeceğiz. Örtülü özneler de edilgen fiil olur. Şöyle gerçek özne varsa etken, geri kalan özneler edilgendir. Sözde özne varsa edilgen, örtülü özne varsa edilgen diyeceğiz arkadaşlarım. Yine geri kalanlar hepsi aynı olacaktır. Bakın L N çatı ekleri olacaktır. Örtülü özne detaydır. ÖSYM çok girmez. ÖSYM gerçek özne varsa etken diyecek. Sözde özne varsa edilgen diyecektir. Örtülü özne sadece hatırlatmadır arkadaşlar. Diğer başlığımız dönüşlü ve işteş fiil. Yine farkını anlatıp detaylara geçelim. Bakın arkadaşlar, dönüşlü fiilde gerçek özne vardır. İşteş fiilde gerçek özne vardır. Dönüşlü fiildeki yüklemde işi yapan bellidir. Eylemi yapan bellidir. İşteşte eylemi yapan bellidir. Farkı neydi? Farkını söylüyoruz. Sonra detaya geçeceğiz. Farkı şu. Yüklemdeki işi yaptım. Aynı zamanda işten etkilenmiş de olduk arkadaşlar. Yani iş bana geri döndü. İşi yaptım, işten etkilendim. İş bana geri döndü, dönüşlü. Tamam, işi yaptım ama sadece kendim değil, başkasına da ihtiyacım var. Yani en az iki kişi olacaktır bu işi yapan. Bu işi yapan en az iki kişi olacaktır. Dönüşlü ve işteş fiilleri örnek cümle üzerinde göstermiş olalım. Sarıldı yüklem. Ne yapıyoruz? Yüklemimizi gördük. Sarılan kim? Öğrenci. Öznemizi gördük. Arkadaşlar, öğrenci işi yaptı. İşi yapan bellidir. O zaman gerçek özne. Peki öğrenci işten aynı zamanda etkilendi mi? Evet. İşi yaptı, işten etkilendi, iş ona geri döndü, dönüşlü. İşteş fiilin cümlesi. Kitap fuarında ünlü yazarla tanıştık. Tanıştık yüklem, yüklemi gördük. Kim? Biz. Biz de burada özne oldu arkadaşlar. Özneyi de gördük. Şimdi diyoruz ki özne işi yaptı mı? Tanışma işini yaptı mı? Evet, işi yapan bellidir. Gerçek öznedir. Peki tanışmak için başkasına ihtiyacımız var mı? Evet. O zaman o tanışma işini en az iki kişi yapacaktır. Ne oldu? Bu işi yapacak iki kişi gördüğümüze göre işteş diyeceğiz.
İşi yaptım, işten etkilendim. Dönüşlü fiil. İşi yapmak için başkasına ihtiyacım var. Yüklemdeki işi en az iki kişi yapacaktır. İşteş fiil diyeceğiz. Dönüşlü fiillerde diyeceğiz ki arkadaşlar yüklemlerde L, N çatı ekleri olur ve öznemiz işi kendi kendine yapar. Öznemiz işi kendi kendine yapar. Sarıldı. L, N gördük. Sarılma işini öğrencimiz kendi kendine yaptı. İşteş fiillerde ise Ş, leş, laş çatı ekleri olur. Karşılıklı birlikte yapma anlamı verir. Tanışmak. Bakın Ş. Ne yaptık? Çatı eklerini gördük. Peki buradaki biz ne yaptık? Karşılıklı yaptık biz bu işi. Sevgili arkadaşlar, son cümleyi size bırakacağım. Diyeceksiniz ki hızlıca. Söylendi yüklem. Söylenen kim? Öğretmenimiz. Öğretmenimiz gerçek öznedir. Öğretmenimiz söylenme işini yaptı mı? Evet. İşi yapan bellidir. Peki işten etkilendi mi? Evet, etkilendi. Yüklemde L N çatı ekleri var mı? L N çatı eklerini gördük ve öğretmenimiz bu söylenme işini kendi kendine yaptı. Böylelikle bütün koşulları sağladık. Dönüşlü fiil diyeceğiz. Göçe hazırlanan kuşlar uçuşuyordu. Uçuşuyordu yüklem. Uçuşan kim? Kuşlar. Gerçek özne gördük. Kuşlar işi yapıyor mu? Evet, yaptığı işi yapan bellidir. Peki kuşlar tek başına mı? Hayır. En az iki kişidir. Onu da bulduk. Yüklemde Ş, leş, laş eki var mı? Evet, onu da gördük. Peki kuşlar bu işi nasıl yaptı? Birlikte karşılıklı yapmış oldu arkadaşlar. İşteş fiillerle ilgili iki uyarı vardır. Birinci uyarımız şu. Arkadaşlar sadece ş eki değil, leş laş eki ile de işteşlik anlamı verilebilir. Şöyle ki söyleşmek, karşılaşmak, ne yaptık? İşteşlik fiilini kurmuş olduk. İkinci uyarımız ne ş eki ne de leş laş eki olmadan işteşlik anlamı verilebilir. Kökünden, sözcüğün kendisinden bu anlama ulaşabiliriz. Barışmak anlamca işteştir. Ş eki almadı, leş laş eki almadı. Bu gibi sözcükler anlamca işteşlik anlamı katabildiği için yine işteş kabul edilir. Barışmak, savaşmak, güreşmek gibi sözcükler örnek olarak verebilirim. Fiilde çatı konusunda diğer başlığımız nesne yüklem ilişkisine göre fiiller. Hatırlayın arkadaşlar, yüklemimiz fiil olmak zorundaydı. Yüklemimiz fiil olmak zorundaydı. Ne yapıyorduk? Yüklemi isim olan yerlerde çatı aramıyorduk. Hatta bu konuyla ilgili testleri çözerken ilk sorular genellikle burayla ilgilidir. Hangisinde çatı özelliği aranmaz diye sorarlar. Peki devam edelim. Arkadaşlar nesne yüklem. Hatırlayın, önce ne yapıyoruz? Cümlenin ögelerini ararken yüklemi buluruz, özneyi buluruz, sonra nesneye geliriz. Bunu yaparken yüklem ve nesne bizim için önemlidir. Ama nesneyi bulmadan önce özneyi bulmakta fayda olacaktır. Yanlışlara düşmeyelim.
Arkadaşlar dört başlık karşımıza gelecek. Geçişli, geçişsiz, oldurgan, etirgen. Önce geçişli ve geçişsizi anlatalım, sonra geçeriz. Geçişli, geçişsiz yıldız attık, önemlidir. Çok soru çıkar burada. Farkı şu. Yüklemimizin olduğu cümleyi bulduktan sonra diyeceğiz ki bu yüklem ya da cümle nesne alabilmiş mi? Alabildiyse geçişli. Eğer ki cümlemiz nesne alamamışsa o geçişsizdir. Tekrar söylüyoruz. Neyi, kimi, ne sorularına cevap verdiyse geçişli, neyi, kimi, ne sorularına cevap vermiyorsa geçişsiz. Örnek cümleler üzerinde anlatalım. Bakın arkadaşlar, dağcılar nihayet zirveyi gördü. Gördü yüklem. Ne yapıyoruz? Yüklemi gördük. Arada bir özneyi bulmakta fayda olacaktır. Dağcılar öznedir. İşimiz ne? İşimiz nesne ile ilgili. Dağcılar neyi gördü? Kimi gördü? Ne gördü? Bunlardan birine cevap bulacağız mı? Bulacağız. Dağcılar neyi gördü? Zirveyi gördü arkadaşlar. Diyeceğiz ki arkadaşlar, nesne alabilmiş mi? Alabilmiş. Neyi, kimi, ne sorularından birine cevap verdi mi? Verdi diyeceğiz. Dostlar, diğer bir ipucu şu. Eğer ki kısa bir yöntem olarak şunu kullanmak isterseniz şöyle yapacaksınız. Yüklemimizi yuvarlak içine alın. Başına onu zamirini getirin. Anlamlıysa geçişli. Onu gördü. Anlamlı bir ifade ortaya çıktı. Geçişli. Geçişsize geçelim. İzmir'de aylarca yağmur yağmamıştı. Yağmamıştı. Yüklem. Yüklemi gördükten sonra bir özneyi görelim. Yağmur öznedir. Bunu da gördük. Şimdi bize ne lazım? Nesne lazım. Neyi, kimi, ne sorularına cevap alamayacağız. Çünkü İzmir'de dolayı tümleçtir. Aylarca zarf tümlecidir. Yağmur da öznedir. Başka öge kalmadı. Zorlarsak da çıkmıyor. O yüzden cümlemiz nesne alamadığı için geçişsiz. Neyi, kimi, ne sorularından birine cevap vermediği için geçişsiz. Yine ne yapacağız? İpucuyu kullanacağız. İpucu şu. Yüklemi göreceğiz. Yuvarlak içine alalım. Başına onu zamirini ekleyelim. Onu zamirini ekleyeceğiz. Anlamsız ise geçişsiz. Onu yağmamıştı. Anlamsız bir ifade ortaya çıktı. Bu kısa yöntemi de kullanabilirsiniz. Diğer cümleyi size bırakacağız. Hızlıca yapacaksınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bütün gün her yerde seni aradık. Aradık yüklem. Arayan kim? Biz. Nesne lazım. Seni. Nesneyi gördünüz. Nesne alabildi. Sorulara cevap verdi. Onu aradık. Onu aradık. Anlamlı oldu. Geçişli.
Diğer cümle ana caddeden eve doğru yola çıktık. Çıktık, yola çıktık yüklem. Kim? Biz özne gördük. Ana caddeden dolayı tümleç, eve doğru zarf tümleci, zorlasak da nesne yok. Diyeceğiz ki nesne alamadı, sorulara cevap veremedi. Onu yola çıktık. E bu da olmadı. O zaman ne diyeceğiz kardeş? Bu geçişsiz fiildir diyeceğiz. Bazı cümlelerde yükleme gittik. Cümlenin geçişli olduğunu anladık. Bakıyoruz. Aradık yüklem. Geçişli midir? Onu aradık. Evet, geçişli. Ama cümlede nesne olmayacaktır. Bakıyoruz. Bütün gün burada zarf tümleci var. Her yerde dolayı tümleç var. Başka sözcük kalmadı. Başka öge kalmadı. Ama nesne kullanılmak zorunda değildir. Zorladığımızda buluruz. Aradıysan etkilenen bir nesne vardır. Seni aradık. Bakın burada vermiştik zaten buna benzer örnek. Yani şu. Nesne kullanılmaz ama cümle geçişlidir. Buna göre soru karşınıza gelecektir. Zorladığımızda anlamdan bir nesne çıkarmamız gerekir. Eğer ki ben arama işini yapıyorsam arama işinden etkilenen bir nesne olmalı. O cümlede kullanılmadıysa o cümle yine de geçişli olacaktır. Geçişli olduğu halde nesne kullanılmayabilir arkadaşlar. Son uyarıya geldik. Bazı fiiller, örneğin koşmak fiili gibi bazı fiiller cümledeki kullanıma göre geçişli ya da geçişsiz olabilir. Nasıl yapıyoruz? Nesne alabildiyse geçişli, nesne alamadıysa geçişsiz. Bu sabah sahilde baya koştum. Bu sabah zarf tümleci, sahilde dolaylı tümleç, baya zarf tümleci, cümlemizde nesne yok. O zaman geçişsiz. Diğer cümleye geldik. Bu sabah zarf tümleci, sahilde dolaylı tümleç, baya zarf tümleci, kısa yolu, kısa yolu, neyi koştum, kimi koştum? Yani neyi kimi sorusuna cevap verdi, nesne alabildi. Bu da ne oldu? Geçişli oldu. Fiilin kendisi önemli değildir. Nesne alabildiyse geçişli, nesne alamadıysa geçişsiz arkadaşlar. Oldurgan fiil, ettirgen fiil kısmına geldik. Bir yüklemin ettirgen olduğunu nasıl anlayacağız? Bir fiilin, bir yüklemin ettirgen olduğunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar, sağda bir şekil verildi size. O şekle bakarak önce oldurgan mı, ettirgen mi olduğunu bulmaya çalışacağız. Yani diğer çatı eklerinden ayıracağız. Daha sonrasında oldurgan ve ettirgenin farkına değinmiş olacağız. Bakınız, yüklemi gördük. Yüklemde fiil gördük. Kaçmak fiil. Onun üzerinde R T'dir çatı eklerini görmemiz lazım. R T'dir'dan bir tanesi var mı? Evet. O zaman bu ya ettirgen ya oldurgan. Tekrar söylüyoruz. Yükleme geldik.
Yüklemde fiilimize bakacağız. Bilmek fiil. Onun üzerinde R T'dir çatı eklerini arayacağız. Dır çatı ekidir. Ettirgen mi, oldurgan mı? Hadi isterseniz detaylı bir şekilde bakalım. Arkadaşlar fiile geldik. Çatı eklerini gördük. Fiile geldik. Çatı eklerini gördük. Şimdi oldurgan olduğunu anlamak için fiilin geçişli mi, geçişsiz mi olduğuna bakacağız. Ettirgen olduğunu anlamak için fiil geçişli mi, geçişsiz mi ona bakacağız. Arkadaşlar kısa yöntem için şunu kullanıyorduk. Yüklemde fiilin başına onu zamirini getirirdik. Onu zamirini getirdiğimizde anlamsız bir ifade ortaya çıkardı. Fiilimiz geçişsiz olurdu. Bakınız kaç fiili. Fiilimiz ne? Kaç fiili. Onu kaç dediğimizde anlamsız bir ifade oldu. Yüklemimiz geçişsiz bir fiile sahipti. Peki üzerinde R T'dir çatı ekleri var mı? Evet, bir tanesi var. Ne oldu? Geçişsiz bir fiil üzerinde R T'dir'i gördük. O zaman o oldurgandır. Ettirgene geldik. Fiilin geçişli olduğunu anlamak için yine ne yapacağız? Onun zamirini getireceğiz. Yüklemimiz ne? Bil. Onu bil. Anlamlı oldu. Üzerinde R T'dir çatı eki var mı? Evet, bir tanesi var. O zaman geçişli üzerinde R T'dir gördüysek ettirgen olacaktır. Ettirgen olacaktır. Arkadaşlar örnek cümle üzerinde göstermiş olalım. Daha da anlaşılsın. Bakın ne yapıyoruz? Yükleme gideceğiz. Yükleme geldik. Yüklemdeki fiilin kendisini şöyle bir yuvarlak içine aldım. Geçişsiz mi geçişli mi? Başına onu ifadesini getireceğim. Onu ağla. Anlamsız oldu. Geçişsiz bir fiil haline geldi. Üzerinde R T'dir çatı eki var mı? Evet. R T'dir'dan bir tanesi gördüm. O zaman bu yüklem oldurgandır. Bu yüklem oldurgandır. Dert söyletir. Söyletir yüklem. Fiilimiz geçişli mi geçişsiz mi? Başına onu getireceğiz. Onu söyle. Onu söyle dedik. Anlamlı oldu. Yüklem geçişliymiş. Üzerinde R T'dir eki var mı? Evet. R T'dir'dan bir tanesini gördük. O zaman geçişli üzerinde R T'dir çatı ekini gördüysek o ettirgendir. O ettirgendir. Geçişsiz bir fiil üzerine R T'dir çatı ekini getirdik. Ettirgende ise geçişli bir fiil üzerine R T'dir çatı ekini getirdik. Peki ne elde ettik? Elde ettiğimiz sözcüğün şekli. Hemen arkadaşlar şablonla çözeceğiz. Diyeceğiz ki bir fiil üzerine, ki bu fiil geçişsiz olacaktı. Başına ne getirdik? R, T, dır çatı eklerini getirdik. Neyi elde ettik? Geçişli bir fiil elde ettik arkadaşlar. İşte burası başlı başına bir soru tarzıdır.
Geçişsizi geçişli hale getirdik. Oldurgan fiil oldu. Ettirgene geldik. Bir fiil o nasıl olacak? Geçişli bir fiil olacak. Üzerine R, T, dır çatı eklerini getirdik. Ne elde ettik? Yine bir geçişli fiil elde ettik. Buna da yıldız atacağız. Arkadaşlar geçişliden yeni bir geçişli fiil elde ettik. Diğer bir ifadeyle geçişlinin derecesini arttırdık. Geçişli bir fiilin derecesini arttırdık. Değerli arkadaşlar, diğer cümleyi size bırakacağım. Şöyle diyeceksiniz. Düşürmüşüm yüklem, arattı yüklem. Onu düş. Anlamsız oldu, geçişsiz. R T'dir çatı eki var mı? Evet. O zaman geçişsiz bir fiil üzerinde R T'dir aradık. O zaman bu yüklem oldurgandır diyeceksiniz. Arattığı yüklem. Aramak, onu aramak. Evet, geçişli oldu. Onu arat. R T'dir çatı ekinden birini aldı. Ne yaptık? Geçişli üzerine R T'dir getirdik. O zaman o ettirgendir. Arkadaşlar son uyarımız şu. Ettirgen fiillerin anlamı nedir? Ettirgen fiilin anlamı başkasına yaptırmadır. Başkasına yaptırma anlamını veren fiil ettirgen fiildir. Diyelim konumuzu tamamlayalım.